Ne demiş atalarımız? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Maçka'da ve bölgesinde yetişmeyen hiçbir şey yok arkadaşlar. Fındık, mısır, fasulye, biber çeşitleri, patlıcanlar ve sıkı durun, her şeyden önemlisi kivi. Kim demiş? Maçka'da kivi yetişmez. İşte size bir kivi bahçesi. Yedi meyvenin vitaminini içinde bulunduran çok şifa deposu. Maçka deyip geçmeyin. Muadili yoktur, alternatifi yoktur. Maçka, insan geliyor aşka. Toprakla haşir neşir olmak insana huzur verdiği gibi ömrüne ömür katıyor arkadaşlar. Büyük şehirler, metropol şehirlerde ömrümüz, hayatımız geçti. Ama huzuru eninde sonunda geldik. Maçka'da bulduk arkadaşlar. Maçka dedik ya, insan geliyor aşka.